Herkes FIFA 19'u bekliyor olabilir ama biz FIFA 96 oynayacağız. Evet, bugün burada şu an ekranda gördüğünüz gibi efsane futbol oyunu FIFA 96 ile bir nostalji yapacağız.
Şimdi biliyorsun abi, profesyonel futbolcular bazen kondisyon hazırlığı için kumsalda koşarlar.
Ya bizimki de bu mu olacak?
Ha, profesyonel e-sporcular da 96'yı arada oynarlar böyle.
Evet. Bu arada Options'da bir gel. Ne kadar detay var onu gösterecektim.
<laughs>
Game Type'da simülasyon falan var.
Ha. Simülasyon oynamamız lazım o bizim.
Kesinlikle. Ben zaten
Gerçekçi bir oyun deneyimi olması lazım. Fauller.
Offside'lar kapalı.
Vay, offside kapalı.
Sakatlıklar kapatılmış.
İnanılmaz. İnanılmaz. Böyle bir şey hiç görmedim ben. Biz gerçekçi oynayacağız tabii. Skin Devil, Semi Pro okey tamam. Player numbers 10 olsun. Saha durumu kuru. Allah Allah.
Aa, drenched yapsana. Böyle şey su basmış gibi düşün yani.
Tamam.
Öyle olması lazım.
Grafikler ama çığır açabilir arkadaşlar.
Tabii tabii.
Evet.
Zaten
Başta çünkü söyledi.
Bu arada gözünüz bozulursa sorumlusu biz değiliz. Şu an gözüm bozuldu çünkü. İnşallah müziklerden telif yemeyiz diye umut ediyorum ama her bastığım tuş beni ayrı bir bilinmeze gönderiyor.
Müzikleri efsane ya. Yükleme süreleri çok uzun.
Evet, eksi olarak bunu verebiliriz yani. PlayStation 1'de oynayacağız FIFA 96'yı. Valla benim çok oynadığım bir oyun değil. Ben 97 ile giriş yaptım FIFA serisine biraz da.
abi ben de 99'la.
O senin daha da şeymiş yani. Biz bir friendly yapalım bakalım hangi takımlar varmış.
Daha geç benim.
Evet, takımlara da bakalım.
Hangi takımlar varmış?
Bu arada 99 benim 99 var. 98'i falan da oynadım mouse'la.
Oo, biri Türkiye'yi almalı.
Oo!
Türkiye garanti, bir yerde
Abi.
Bende.
garanti.
Bende.
Peki hızlı olan kazanmış ol. Aa, dur.
Dur lan bir dakika dur. Ayrı ayrı değiştiriyormuşuz bir saniye.
Nasıl? Ha.
Ya
Bir saniye bir dakika. Bir dakika olmuyor. Nasıl oluyor?
Tamam.
tamam.
Change bastım ben buna. Türkiye Brezilya yapacağız demek ki.
Peki tamam. 2002 Dünya Kupası <laughs> bende.
İkinci kolu. Hayır ikinci pardon seni Algeria yaptık ya.
Aa.
Neyse, daha iyi.
Fark etmez yani.
Denk olacak.
Ben daha güçlüyüm yalnız.
Hayır hayır benim koşmam daha iyi sana göre mesela.
Şeyde. Ha ama diğerleri mesela shooting aynı gibi. Overall'ımız aynı, bir şey olmaz.
Daha gerçekçi bir karşılaşma oldu.
Bir de böyle şey seçtik mi ki? Taraf seçtik mi ki? Onu seçti değil mi?
İşte hiçbir şey seçmedik ki. Yani ben yapay zeka karşı...
Onu seçeceğiz.
Bunun bir keresi gol 3 falan vardı ya Atari'de.
<laughs> Değil mi ona?
Heh.
Ha.
Ha.
Gel sağa vurun. Heh, tamam.
Tamam, ben sağa geldim şu an.
Oklarla oynayacaksınız. Analog yok.
Ha doğru bir dakika ama takım formasyonuna bakalım.
Heh. Starting line-up'a bir gelelim.
Takım formasyonuna bakmayalım mı önce?
Yok, oyuncuları görseydik diye dedim.
Ha oyuncular burada değil miymiş? Pardon özür dilerim.
Evet.
<laughs>
Takım formasyonu nasıl yapmışlar yalnız böyle bir şey yok.
Asker gibi dizilmişler.
Böyle bir şey yok ha böyle bir şey yok.
<laughs>
Şimdi Engin, kalede Engin, Bülent Korkmaz, Emre, Alpay, Kılıç, Recep. Yalnız forvette kim var şu an korkuyorum. Forvette olan insandan dolayı sıkıntı çıkmasın sonra.
O gün.
Bu kim?
Little Hakkan.
<laughs> Little Hakan.
<laughs>
<laughs> Cerdu, Hasan Caş.
Hasan.
Bu Hasan Caş galiba. Şaşın Caş hali. Bir dakika Sergen...
Sergen.
Oğlum bir dakika dur lan nasıl değiştiriyor?
Yuvarlakla.
Yuvarlak.
Sergen ilk 11 oynatmam lazım benim. Böyle bir şey olmaz.
Evet, Sergen girsin.
Şimdi Abdullah orta sahamız çok güçlü. Tolunay var. Oğuz. Acaba hangi Oğuz?
Birazdan ben de bakacağım biliyorsunuz değil mi? Hepsini tanıyormuşum gibi.
Ben 11'imi şahane bir şekilde kurdum.
Evet, 11'imiz güzel.
Türkiye milli takımın arkasındayız şu anda.
Numaraları da açmışız.
96. Numaraları açtım, kimin kim
Tamam.
Evet.
olduğu belli olsun.
98 Dünya Kupası eleme maçı bu arada falan diye.
96. Ha ama 96, 98'e katılmak için yapıyoruz bunu.
Yani aynen.
Ben mi başlıyorum? Sen kimsin?
Evet.
Formamız güzel.
Ben başladım. Evet.
Evet, başladım.
Şu anda 15 numaralı oyuncu terse koşuyor.
Kendi kalesine.
Pasını verdi. Pasını verdiği yerde 7 numara var. Biraz daha bu şekilde ekrana bakarsam.
Abi şut yuvarlak unutmayın.
Ha öyle mi?
Evet.
<laughs> Karate yaptım.
Oha öldürdü.
Lan abi geri tuş mu X sadece?
Kaymak ne abi?
Vallahi öyle bir şey var.
Kayma kare olması lazım ama bazen kaymayabiliyor.
Oo.
Tam belli bir mesafedeyken yapıyor.
Yakındayken yapıyor sadece galiba.
Arapası yok. Evet, arapası diye bir şey yok. Onu şey yapın. Unutmayın arkadaşlar.
Yani ara pası atarsa gözlerimiz bozulur zaten iyice.
İnanılmaz bir... İnanılmaz. 2 numaradan müthiş işler.
Aman aman aman.
Neler yaptı orada.
Ah be, derin oynayayım dedim ama.
O bizde. Ben uzaktan şutlarımla yıldırmak istiyorum. Sergen'i arıyor gözler. Müthiş bir çalım geldi. Sağdan soldan geçti.
Benim adam hala diğer kale koşuyor.
Sergen boşa kaçacak. Sergen.
Bir çalım daha geldi. Gidiyor. Oğlum topu seçin lan.
Lan.
Lan oğlum.
X'de adam seçebiliyorsun.
<laughs> Tamam onu seçemedim ama. Ya bastım X'e de seçebildiğim adamlar yanlıştı.
Hangi adama geçeceğini gösteriyor yalnız ha. <laughs> Tabii mesela ya şimdi mesela <laughs>
Gösteriyor mu? Vay be, biz bunları hep yeni yenilikler zannediyorduk. Müthiş bir depar geldi bu arada. İnşallah şutta bitecek bir maç.
ne oluyor lan?
Topu indirdi.
Ha.
Müthiş paslaşmalar. Oğlum şunu ileri oyna. Lan ileri oynayın şunu.
Abi sadece geri pas atan bir tuş var. Yani pas ama geri pas atıyor sadece.
Evet.
Kır ayağını.
Çok iyi.
Vurdu kale. Ay yanlışlıkla kareye bastım.
Aa.
Şut hangisi ki?
Yuvarlak.
Yuvarlak şut, okey.
Ay yanlışlıkla kareye bastım.
X geri pas atıyor galiba sadece.
Yok, normal pas X ya.
Bak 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 özelliğe bak. X normal pas ama en yakındakini atıyor abi.
Yönünü değiştirmen gerek.
Yo yo en yakındakini atıyor.
Olabilir. O yüzden geri atıyor gibi geldi bana da.
Şimdi simülasyon oynuyoruz ya oyunu. O çok gerçekçi olduğu için.
Aynen doğru.
Arkadan çift almak istedim, olmadı.
Bir çalım, bir çalım daha. Ulan hangisi şuttu?
Devreye girdik.
<laughs> Oho!
Oo!
Oo.
Tertemiz hareket, tertemiz. Hocam itiraz et, itiraz et.
Sergen yerde. Kart istiyorlar.
Sakatlandı, öldü Sergen ya.
Sergen geberdi yalnız.
Said'in yaptığı hiç hoş değil. Hiç yakışmadı. Tamam baş.
Hiçbir sağlık ekibi falan yok mu? Virtual Stadium'da
Bu ne ya? <laughs> Abi espri yapmışlar.
Sergen görse küfretmişti şimdi ona.
<laughs> Bu nasıl bir...
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz diye.
Ne yapıyorum şimdi? Yuvarlağa mı basacağım? <laughs> Ben...
<laughs> Abi onun
Evet,
Oğlum
tekrarını görmemiz lazım.
centilmenlik.
ben nereye bastım? <laughs> Adam nereye attı?
Lan şu topu al.
Depar yok mu ya depar?
Heh, Sergen'de top.
İşte bu. Geri dön güzel.
Abi Sergen'in soluna güven olmuyor.
Şuraya doğru şöyle bir geçelim. Vur!
Oo. Aman aman aman.
Oy!
Oo!
Engin! İnanılmaz bir kurtarış Engin'den.
Rüştü'nün de şeyiydi değil mi? Mentoruydu, akıl hocasıydı vaktiyle.
Evet.
Hey gidi.
Evet beyler, iyi savunma.
Arkadaşlar geri şey yapın. Çizgi yok mu? Bir şey yok mu?
Lan istediğim adamı nasıl seçeceğim?
Lan?
<laughs> Neye bastın?
Out'a mı attım topu?
Neye bastın acaba?
Abi ama aynısı oldu. Gösterdiğim yere atmadı. Niyeyse direkt dışarı vurdu yani.
Gösterdiğini yaratmak farklı bir tuş galiba. Ne oluyor abi?
Herhalde.
Ha.
Ne diyor lan bu taraftarlar?
<laughs> Bilmiyorum, hiçbir şey anlamadım.
Cezayir taraftarı.
Bayağı voodoo büyüsü yapar gibi bir şey söylüyorlar.
Hocam!
Oo. Hoca.
Yalnız maç sert biraz.
Maç sert biraz da her seferinde izleyecek miyiz bunu ya? Abo 96'da yok, yemiyor abi.
Yok mu start mı tight yemiyor mu? <laughs>
That hard.
<laughs> O bu farklı.
Bu daha hardcore bir şey golü
Evet.
Abi hiç gereği olmayan.
galiba.
Çok derin pas. Hop, çektim yukarı geçemedim. Bir daha pas. İşte bu. Gördün mü kaleyi?
Oo.
Oy! Bu dakikalarda Algeria çok etkili ataklarla kalemize geliyor.
Oo!
Şöyle bir oyunu kuralım.
Oğlum saatlerde oynuyoruz. 3 dakika 20 saniye oldu.
<laughs> Kafayla
90 dakika oynatmayacak inşallah. <laughs>
Dörder dakika devreler.
indirdi.
İşte bu. Ver pasını. Güzel. Hocam.
Lan.
Abi.
Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim.
İşte bu. Ah be.
Yani ne paslaştılar ha.
Aman diyeyim. Bir de takım bu paslaşmaları istiyor.
Çıkart ayağından topu. Çak güzel.
Bu hoca blok geldi orada.
Güzel. Geçer mi? Vurur mu? Ah be. Hocam.
Müthiş bir çalım gene. İki kişiyi devirdi geçti. Ne? Ya hoca.
Hep böyle hakkımız yeniyor.
Hoca bir.
Oo.
Ama yani burada bitirir mi? Burada düdük çalınmaz.
Çok alakasız maçlardan goller gösteriyor yalnız. O da ilginçti.
<laughs> Oğlum bir daha.
Oo.
Lan şu pası ileri verin.
Azdılar azdılar.
<laughs> Evet, ileri pas verememek cidden sıkıntı.
<laughs>
Güzel. Ver şöyle. Yaklaş kardeşim.
Biz hep kısa oynuyoruz yalnız. Bak modern futbolun kölesi olmuşuz biz.
İşte bu.
Lan şu topu.
Top hala.
Hocam!
Ha. Tehlikeli yalnız.
Çok tehlikeli yerden.
Hayda.
Çok tehlikeli bir yer.
Yazarım oradan.
Hayda. Hakan.
Hakkan.
Hakan ne yaptın Hakan? Direkt kaleye yazarsın ya. Buradan güzel bir gol istiyoruz.
İnşallah. Şöyle ben burayı istiyorum. Aa vurdu hakikaten. Hiç öyle bir şeyim yok.
<laughs> Sergen gidiyor.
Efsane bir fail geliyor dedim ama.
Sergen gidiyor. Pasını verdi. Oradan bir pas daha
Eyvah eyvah.
Abi yapma.
geldi.
Açıl kaleci açıl.
Eyvah.
Vur! Direkt gol!
Gol!
Hakan!
Takla attı, takla takla.
Hakan! Var mı öyle bir şey?
Vay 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 vay.
Vay! Vay! Vay.
Türk milli takımında ilk kez takla atan golcü.
Golü atmayanlar da takla atıyor.
Bu arada bu Hakan o Hakan değil, yanlış anlamayın.
<laughs>
Bu Hakan Ünsal Hakan.
O yedekteydi o, ben gördüm zaten.
Evet, o yedekteydi. Sonra yanlış anlaşılmasın yani. <laughs>
Gol ah be.
Kale ne yapıyor?
Ya <laughs> alan derinliği o kadar yok ki.
Kale dikkat et.
İçeri sekiyor zannettim ya.
<laughs> Ya bu hatalar yapılacak hatalar değil yani.
Şöyle açarım herhalde ortaya. Açamadım. Açtım.
Açtın açtın kale orada. Aman diyeyim kale. Aman diyeyim kale.
Ön direkte çok kötü kafayı vurdu. Güzel vursa var ya of.
Ama hocam.
Ses geldi. <laughs> Adamın ayağından ses getirdim, hiç affetmedim.
Yani inanılmaz gerçekten ya. Adamlarımız harcanıyor.
Aa oraya mı?
Sergen nereye atıyorsun? Sergen.
İşte bu. Ah be.
Sergen.
Çok ah be. <laughs> İşte bu.
Sergen'den kritik hatalar arka arkaya direkten döndü.
Sergen. Oo.
Offside. Sait offside'da.
Offside'miş. Direkten döndü bir de orada zaten.
Sait offside'da. Oğlum bu oyunda iki tane adam var. Bizde bir Hakkan var. Bunlarda bir Sait var. Her pozisyonda adamlar var.
Bize bir gol yetmez yalnız.
Hemen bir tane daha geliyor. Hiç merak etmeyin. Müthiş paslaşmalarla sıyrıldım geçtim. 9 numara gidiyor. Arka arkaya kayma çabaları var.
Oy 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 oy.
Aman aman hocam.
Devam ediyor.
Devam diyor. Devam diyor. Olmadı, sıyrılamadı. Müthiş hareketler.
Oğlum geri dönme. Ay.
Piksellerden yakalayabilen varsa gerçekten müthiş bir hareketti. Şimdi lan.
İşte ah be.
Lan oğlum dur.
Koş 12 numaraya. Kimsin bilmiyorum ama. İşte bu.
Sergen bu dakikalarda çok top kaybı yapıyor. Yapma Sergen.
Yalnız adamlarımızın ten rengi bayağı koyu.
Bize ne demek istiyorlar?
Bizi Arap olarak düşünmüşler.
Oy.
Oo! İnanılmaz ya. Hiç kaçma. Ah. Güzel güzel güzel.
Abi uzun oynamadık hiç ya. Ben bir uzun oynayacağım. Bak o zamanlar avantaj ne kadar düzgün çalışan bir sistemmiş.
Yalnız çok fena girdi.
Ya yılan gibi girdim ama.
Uf, Engin bu maçın yıldızı.
Son dakikalara giriyoruz. Son bir atak yapmam lazım benim ya. Ama oğlum 7 saniye uzatma mı olur ya?
Maç bitti.
Bak bak nasıl koşuyor.
<laughs> Engin maçın yıldızı olduğu için Engin'i gösteriyorlar tabii.
Güzel. Tebrik ederim. Kuzey Afrika halkları adına.
Eyvallah, ben tebrik ederim.
<laughs>
<laughs> Evet, bayağı sirkte çalışıyorlar boş zamanlarında herhalde.
<laughs> Topluca.
Koreografi var.
You win mi? Yani kim?
İşte
<laughs>
Sen kendini biliyorsun.
yani. <laughs> Hepimiz kazananıyız bu işin.
Sen bilirsin kendini. Efendim yıllardan 22 yıl geriye gittik ve FIFA 96'yı oynadık sizlerle beraber. Özlemiş miyiz derseniz tabii ki de özlememişiz. Şu an gayet <laughs> yani ne özleyeceğim abi bunu yani.
<laughs> Oğlum ara pas falan yok. Bir de hep geriye pas atıyor yani.
<laughs> Ya bunu nasıl oynamışız ya?
Tabii. Bilgisayarda yine daha iyi tabii.
E tabi.
Yani konsolda biraz daha şey.
Tabii bilgisayar daha şey. Konsolda biraz daha sıkıntılı. O zaman şimdilik bizden bu kadar. Başka başka eski oyunlarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.